Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla, yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Bu hafta Volvo xc60 ile beraberim. Biliyorum sizler de Volvo'yu çok fazla seviyorsunuz. Volvo videoları fazlasıyla ilgi görülüyor, seviliyor, izleniyor. Benim de sevdiğim bir marka. Zaten premium olmak isteyenler, hatta premium oluyorum ama biraz böyle trafikte farklı oluyorum diyenlerin tercih ettiği bir marka oldu aslında son yıllarda. Test aracım ise Volvo'nun en çok satan SUV'si XC60'ı sizlere detaylıca anlatacağım. Test aracım Recharge versiyonu. Bu arabanın daha önce dizelin incelemesini yapmıştım. Recharge ne ola ki diyenler için söyleyeyim. Hibrit motor aslında, bir elektrikli bir benzinli motorumuz var. Yalnız bu arabayı sadece elektrikli motorla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dışarıdan şarj edebiliyorsunuz. 80 kilometreye kadar menziliniz var. Yani şehir içi sürüşlerinizi sadece elektrikli bir şekilde bu araçla yapabilirsiniz. Şöyle önce bir araca dönelim. Tasarımını bir göstereyim size. Donanım bilgisiyle incelememize bir başlayalım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, Volvo donanım olarak diğer modellerinde olduğu gibi çok fazla kafa karışıklığına gitmiyor. Gene tek donanım seçeneği var. Aslında iki donanım ama daha ziyade test aracımdaki gibi Plus donanım geliyor arkadaşlar. Bu Plus donanımın ise iki farklı teması var. Dark ve Bright diye isimlendirilen, yani koyu ve aydınlık tema. Test aracım aydınlık versiyonu. Dark'a göre şu ön panjuru var ya, bak şurada gördüğünüz krom detaylar var ya, tampon altındaki krom detaylar, cam çerçevemizdeki krom detaylar, kapı altındaki eteğimizdeki krom detaylar, tavan rayımızdaki bu beyaz krom detaylar arkadaşlar. Dark versiyonda piyano siyahına boyanmış, parlak siyaha boyanmış şekilde geliyor. Bu Plus donanımın detaylarıydı. Bir de bu aracın Black diye isimlendirilen versiyonu var arkadaşlar. Siyah versiyonu var. Onda daha fazla siyah tema kullanılıyor. İçinde de siyah tema kullanılıyor. Ve Plus donanıma ek olarak jantlar farklı. Mesela benim test aracımda opsiyonlu jant var. Normal Plus donanımda 19 inç jantlar geliyor. Sonradan bayiye ekstra ücret vererek 21 inçe çevirebiliyorsunuz. Ama direkt Black versiyon alırsanız 21 inçlik jantlar geliyor. Bunun yanında Black versiyonda head-up display geliyor. Onun dışında başka fark yok diyebilirim. Tasarımına zaten çok fazla aşina olduğumuz için çok böyle detaylara girmeyeceğim. Ben bu yeni nesil Volvo'ların tasarımını beğenmiyorum diyenleri duymadım daha. Sadece şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde XC90 incelemesi yapmıştım. Recharge incelemesi yapmıştım. Yorumlara çok fazla şu yazıldı. Arabanın tasarımı eskidi diye. Evet, katılıyorum. Arabanın tasarımı belki eskidi ama çizen adamı tebrik etmek gerekir. Eski olsa da gene çok iddialı duruyor. XC90'a göre daha böyle sportif, daha agresif duruyor bence XC60. Zaten Volvo'nun en çok satan modelinin olmasının sebeplerinin arasında bir bu geliyor. İkincisi fiyatı geliyor. XC90'a göre yarı yarıya demesem de yarı yarıya yakın bir fiyat avantajı var. Jantlar aksesuar demiştim. Bak şurada gördüğünüz basamakta arkadaşlar aksesuar olarak sonradan alınıyor. Şimdi burada bir bak şarj girişimiz var. Şöyle açayım burayı. Dışarıdan bu arabayı şarj edebilirsiniz. Küçük bir bataryamız var. Çok büyük bir batarya değil. 80 kilometre menzil sunuyor o batarya size. Ondan sonra şöyle bir arka tasarıma geçelim. Gene burada da güzel o klasik Volvo tasarımı bizi karşılıyor.
Sol tarafta xc60 yazısı, sağ tarafta bak T8 motor olduğunu, AWD 4 çeker olduğunu ve Recharge olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de şurada Polestar Engineer yazısı var. Bu araçta Polestar yazılım var. Sürüşe geçtiğimde o yazılım detayından bahsedeceğim. Aşağıda fark etmişsinizdir bir egzoz çıkışımız yok. Tabii ki arka bağımsız süspansiyonlarımız var. Bence tasarım yeterli. Şimdi bir bagajını kaldırayım. Bagajdan önce merak edenler için bir anahtarını da göstermek istiyorum. Zaten Volvo uzun yıllardır bu anahtarı kullanıyor. Arkada sadece Volvo logosu var. Yan tarafta tuş takımının olduğu anahtarımız var. Buraya uzun basıyorum. Bagajım elektrikli bir şekilde açılıyor. Bak kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama biraz böyle eğimli. Yani siz buradan eşyaları indirip bindirirken çok fazla zorlanmayacaksınız. Bu güzel bir detay. Şurada bir selemiz var. Buraya ekstra eşya koyabiliyorsunuz. 12 voltluk güç çıkışımız. Şurada eşya kancamız var. Tavan pandizotumuz bu şekilde yukarıya da çıkıyor. Bak bu şekilde yukarıda kullanırsanız daha büyük bir yükleme alanınız oluyor. Veya bunu buradan indirip düz bir şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz pandizotu komple sökebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zemini de kaldıralım. Burada şarj kablomuz var. Akümüz var. İşte köpükler vesaire. Burada, burası da bu şekilde göstermiş olayım. Sağ tarafta bak şurada bir aydınlatmamız var. Solda da aynı şekilde bir aydınlatmamız var. Buradaki arka bagajdan ön tarafa ulaşabiliyorsunuz veya uzun yüklerinizi böyle boylu boyunca kayak takımını vesaire yükleyebilirsiniz. Koltuklarımız da 60'a 40 oranında yatıyor. Şöyle kapatalım. Bagajın altında da aydınlatma var. Aşağıya vuruyor. O da güzel bir detay. Kapı sesini merak eden arkadaşlar da olabilir. Hemen şöyle anahtarsız giriş çalıştırmamız tabii ki de var. Bım bım. Premium abi araba. Gayet güzel. Bak ön kapı daha iyi. Bir de motor bölümünü kaldıralım. Evet, pistonlu motor kaputumuz kalkıyor ve motor kaputu diğer Volvo'larda olduğu gibi şaha kalkıyor. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Şuradan bak uzanmaya çalışayım. Elim daha var ya, bir yarım metre daha var. Şöyle yan taraftan gösterirsem daha net anlayabilirsiniz. Motor kaputu bayağı dik yükseliyor. Evet, motor bölmesi bu şekilde. Elektrik motorumuz, aküler vesaire buralarda yer alıyor arkadaşlar. Buranın yerleşimi de gayet derli toplu. Şurada yalıtım keçesi yok ama. Buna ben anlam veremedim. Bu araç için mi söktüler bilmiyorum ama yalıtım keçesi burada yok maalesef. Kaputu şöyle yandan tutup evet kaldırmam, kapatmam gerekiyor. Dış tasarımını bitirdik. Şöyle bir arka koltuklara geçelim. Arka yaşam alanını bir göstereyim size. Kapı içiyle başlayalım arkadaşlar. Buralar yumuşak malzeme. Açık renkte deri kaplama kullanılmış. Buralarda yumuşak malzeme. Yukarılarda da yumuşak malzemeler var. Kapı kilitleme butonumuz. Şöyle bir içeriye atlayalım. Sürücü koltuğunu kendime göre ayarladım. Ben arkada, kendimin arkasında bu şekilde büyük bir diz mesafem var. Ayaklarım da koltuğun altına giriyor. Yalnız şurada yüksek bir şaft tüneli var. Üçüncü kişi orta tarafa oturamayabilir ya da yetişkin bir kişi oturamayabilir. Ancak çocuğu oturtabilirsiniz. Ön kol dayamanın arkasında bir saklama alanı, iki tane Type-C girişimiz, bir de koltuk ısıtmalarını açıp kapatabileceğimiz tuş takımı yer alıyor. Arka tarafta koltuk soğutma maalesef yok. Bak burada da İsveç bayrağını görüyorsunuzdur. Bu arabaya Çinli diyorlar ama evet, sahibi Çinli olsa da hala İsveç standartlarında üretimini sürdürüyor. Bunu belirtmek isterim. Şimdi koltuklara dönmeden base sütununu bir göstereyim arkadaşlar. Burada bir askımız var. Havalandırma menfezi burada. Koltukların arkasında da sele mevcut. Koltuklara tekrar dönüyorum. Açık renkli koltuklar, şöyle kol dayamayı indirelim. Bak burada iki tane bardaklığımız var. Tekrar kapatayım. Bagajdan da isterseniz işte bu bölme açılıp buraya boylu boyunca yükleri atabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Yukarıda bir cam tavanımız var. Büyük bir cam tavanımız var. Şöyle kenarlarda da dokunmatik LED aydınlatmalar var arkadaşlar. Arka taraf bu şekilde. Şimdi geçiyorum bir sürücü koltuğuna. Biraz da size o tarafı göstereyim. Gene kapıyla başlayalım. Bu sefer hafızalı koltuklarımız var. Harman Kardon ses sisteminin hoparlörün bir parçasını görebilirsiniz. Buralar gene yumuşak malzeme. Yukarılar yumuşak malzeme. Elektrikli koltuğumuz var. Baldır desteğimi ben olduğunca ileriye aldım. Gayet güzel koltuklar. Çok rahat. Evet, arabayı çalıştıracağız. Bak şuradaki tuşu çeviriyorum ve Volvo'ya XC60'a can veriyorum arkadaşlar. Şimdi burası XC90'a göre daha dik. XC90'da daha yatık bir panel varken bizi bu sefer daha dik bir panel karşılıyor ama genel olarak tasarımı vesaire aynı. Yalnız bak şurada kullanılan malzeme var ya, ahşap parça. Burada içerisi beyaz olduğu için burada da beyaz parça kullanılmış. Showroom'da kahverengisini gördüm ben bunun. İnanılmaz güzel duruyor. Kesinlikle alacaksanız ben kahverengiyi tavsiye ederim. Yani zevkler, renkler tartışılmaz ama kahverengi iç detaylı olanı çok çok premium duruyor arkadaşlar. Yukarılar bak buralar bayağı yumuşak malzeme. Gene Harman Kardon'un diğer hoparlörü orta kısımda yer alıyor. Bu multimedya ekranı diğer versiyonlardan biliyorsunuzdur. Şöyle tek tuşumuz var. Ana ekrana geliyorsunuz. Telefonunuzu buraya bağlayabiliyorsunuz. Android Auto, Apple CarPlay mevcut. Yalnız telefonu kabloyla bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu eleştirilir. XC90'da da aynısı vardı. 60'da da aynısı var. Google haritalar kullanılıyor. Yeni nesil bir ekran biliyorsunuz Volvo'da kullanılan. Haritanın tepkileri, buradaki grafikler, dokunmatik hassasiyet oldukça yerinde. Şuradan ayarlara geliyorum. Sürüş ayarlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an şarjı alacağım ben. Ne yaptı? Motoru çalıştırdı. Jeneratör görevini gördü. Size şöyle güzel bir detay göstereceğim multimedya ekranında. Bak klima ekranına geldim. Şöyle bir park butonu var. Burada gördüğünüz gibi şimdi ve zamanlayıcı ayarları var. Zamanlayıcı ayarına geldiğimde ben örnek olsun diye bir tane yapmıştım. Bunu silelim mesela. Yeni zamanlayıcı ekle diyorum. Mesela çarşamba günü saat 8'de işe gideceğim. Doğru mu? Saat 7:55'te ben bu arabanın hazır olmasını istiyorum. Bunu da her hafta tekrarla dedim. Zamanlayıcı ayarla dedim. Ve zamanlayıcı çarşamba 7.55'e düştü. Ne ayarladım ben şu an? Ana klimam neyse, neye ayarlıysa sabah 8'de ısıtmaya veya soğutmaya başlayacak. 8'de ben bu arabaya bindiğimde konforlu bir şekilde sürüşüme başlamış olacağım. Böyle güzel minik bir detayımız var XC60'da. Kablosuz şarj özelliğine sahip bir bölüm var burada. Ön tarafta gene saklama alanımız var. Buralar kapaklı. Şurayı da kapatayım. Bak burada da ahşap parçalar kullanılmış. Çok şık. Gene sevdiğimiz vites topuzu Örebro Sweden yazısı üzerinde. Elektronik park frenimiz burada. Kol dayamamız açılıyor. İçerisi de Yumuşak malzemeyle kaplanmış arkadaşlar. Burası bu şekilde. Döndüm öndeki ekrana. Bu ekran çok fazla eleştiriliyor. Ben de eleştiriyorum çünkü rakiplerinde çok farklı grafiklerin olduğu, temaların olduğu ekran kullanılıyor arkadaşlar. Biz burayı sadece kapı açık olduğu için uyarı veriyor ama şurayı kapatalım. Biz bu ekrandan sadece haritayı görüyoruz arkadaşlar. Ortadaki navigasyon haritası buraya aktarabiliyorsunuz. Onun dışında burayı özelleştiremiyorsunuz. Spor modunda vesaire burayı özelleştiremiyorsunuz maalesef. Ambiyans aydınlatma ve bu ekran eleştiriliyor. Şöyle bir de kafamızı kaldıralım. Burada gene dokunmatik led aydınlatmalarımız var. Bak burası da dokunmatik. Gördünüz mü? Bak arka taraf dokunmatik bir şekilde perde kapanıyor. Şöyle tekrar çekiverelim, açılsın. Şurada da ışıklı, gene led ışıklı güneş siperliğimiz de mevcut arkadaşlar. Evet, içerisi ön tarafta bu şekilde. Şimdi geçelim bir sürüşüne çıkalım. Geri kalan her şeye sürüşünde değinelim. Sürüşünde görüşmek üzere. Şöyle ufaktan bir sürüşüne çıkalım arkadaşlar. Koltuğumuzu bir ayarlayalım. İki farklı hafızası var bu arada koltukların. İçeriye bindiğimde XC90'la farkını söyleyeyim mi size direkt? Bu araba daha böyle yere yakın olduğu, XC90'a göre daha küçük, daha kompakt olduğunu hissettiriyor. Bak ön taraf var ya burası. Ben cama falan ulaşabiliyorum. Bak yandaki cama dahi değebiliyorum. Yani buranın kontrolü sanki daha bir sürücü odaklı gibi geliyor. XC90'daki o büyük hava 60'ta yok. Daha böyle kolay sürülebilir gibi geldi bana. Kameranın açısı, netliği oldukça iyi. Ön arka park sensörümüz var. Şimdi arkadaşlar sesli komutla başlayalım. Daha sonra konforla devam edeyim. XC90'da da vardı. Onda da göstermiştim. Sesli yanıt sistemi, sesli komut sistemi bu arabada çok iyi çalışıyor. Her şeyi anlamıyor tabii. Belli başlı işlevleri kontrol edebiliyorsunuz ama ciddi anlamda Mercedes'e göre bence daha net anlıyor. Mesela klimayı 21 dereceye getir.
Tamam, klimayı 21 dereceye ayarlıyorum.
Bak çok iyi değil mi ya? Ben nasıl konuşursam konuşayım beni net bir şekilde anlıyor. Tekrar deneyelim. Koltuk soğutmamı kapat.
Tamam, sürücü koltuğu koltuk havalandırmasını devre dışı bırakıyorum.
360 derece kameramız da mevcut. Bunu da tekrar göstermiş olayım sürüşe çıkmadan önce. Bu koltuk ısıtmayı tekrar açmam gerekiyor. Havalar iyi sıcak. Koltuk havalandırmasını aç.
Tamam, sürücü koltuğu koltuk havalandırmasını etkinleştiriyorum.
Evet, çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Konforla devam edelim arkadaşlar. Şimdi XC90'la bu arabayı kıyaslamak biraz abesle iştigal olur. Çünkü nereden baksan böyle iki katı olmasa da iki katına yakın bir fiyat farkı var ama segment farkı var. Yalnız XC90'ı aratmıyor diyebilirim. XC90'daki tabii havalı süspansiyon daha böyle bım bım hissettiriyor ama bu da hiç fena sayılmaz. Süspansiyonları güzel. Çukurlardan, kasislerden geçerken sizi üzmüyor arkadaşlar. Koltuklar güzel, yanal destekler, hele hele baldır desteği oldukça iyi. Koltuklarda havalandırmanın sunulması güzel. Yalnız arka koltuklarda da soğutma olsaydı tadından yenmezdi bence. O bir eksi olabilir. Onun dışında direksiyonumuz güzel. Burada kullanılan malzemeler iyi. Aynı zamanda işçilikte de herhangi bir problem yok.
Trim sesi tıkırtı çıtırdı bozuk yerlerden girdiğinizde, Arnavut kaldırımlı yerlere girdiğinizde dahi bir problem yaratmıyor arkadaşlar. Bence önemli bir kriter o. Harman Kardon ses sistemi olduğu için müziği ufaktan açsanız zaten bam bam böyle gümleye gümleye gidiyorsunuz ki bu baslar vurduğunda kapılardan genelde böyle bir hani bir tiz ses çıkar ya, onu ben Volvo XC60'da duymadım. Gayet iyi. Ha, yol ve rüzgar sesi nasıl diyeceksiniz? Bak 21 inç jant var. Normalde 19 jantlarla geliyor. Biraz daha böyle bu araba opsiyonsuzuna göre diyeyim, daha konforsuz diye düşünebilirsiniz ama ben 21 inç olduğunu, ki kış lastiği var üzerinde, kış lastiği olduğunu kabin içerisinde hissetmiyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir detay var. Dikiz aynalar kapıya entegre edildiği için, kapının altına monte edildiği için çapraz görüşümde de herhangi bir problem yok. Sadece bak şurada bir kartlık var. Buraya ufaktan telefon numaranızı vesaire bilgilerinizi sıkıştırabilirsiniz. Yalnız bunu niye sol tarafa yapmışlar, sağ tarafa yapmamışlar onu anlamadım. Bizde trafik neticede soldan akıyor. Genelde arabayı sağ tarafa park ediyoruz ama vardır bunun da bir düşündükleri. Bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Konforunu bitirdikten sonra motor önemli. Motoruna değinmemiz lazım. İki farklı motor var. Şu an bir XC60 almak isterseniz. Dizel üretimi XC60'da tamamen bitti. 2 litrelik benzinli motor var. 200 küsür beygir, 255 beygir olması lazım. Bir de bu recharge versiyonu var arkadaşlar. Hem benzinli motorumuz var, hem elektrikli motorumuz var. Hem de bu arabayı dışarıdan şarj edebiliyorsunuz. Hem de rejeneratif sistemle arabayı şarj edebiliyorsunuz. Hem de bu arabayı sadece benzinli motorla da şarj edebiliyorsunuz. Yani jeneratör modunda şarj edebiliyorsunuz. Şu an ben sürüşü açtım. Bak burada batarya kullanımında şarj diye bir buton var arkadaşlar. Ben onu aktif ettim hatta 15 kilometrelik bir menzilim kalmıştı benim. Şöyle 0-100 yapacağım size orayı göstermek için. Bataryaları şu an şarj ediyorum jeneratör modunda. İsterseniz bu şarjı tamamen iptal edebilirsiniz. İsterseniz de otomatik moduna alırsınız. Yani hibrit bir şekilde kullanabilirsiniz bu sistemi. Bu arabayı dışarıdan şarj ederseniz arkadaşlar 70 ile 80 kilometrelik bir menzil sunuyor. Yani Volvo XC90'la aynı menzili söylüyorlar. Ama tabii kütle olarak burası daha düşük olduğu için aslında XC90'a göre biraz daha fazla menzil yaparsınız diye düşünüyorum. Yalnız Volvo yetkilileri gene bize 70 ile 80 kilometre arasında bir menzil söylediler. Bu da aslında şehir içerisinde ortalama günlük bir 15-20 kilometre menziliniz varsa, mesafeniz varsa bu arabayı sadece elektrikli bir şekilde şehir içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. 3 günde bir şarj edersiniz. Hiçbir şekilde benzin masrafınız olmadan elektrikli bir aracınız olur. Veya ben elektrikli kullanmayacağım, hibrit kullanacağım derseniz sistemi karma bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sefer de yakıt tüketiminiz tabii aşağıya düşüyor. Normalde bu araba 10 litrenin altını görme ihtimali bence yok gibi ama hibrit versiyonda şehir içerisinde 10 litrelerin altına inebilirsiniz. Hatta benim ortalama tüketimime hemen bakıyorum öndeki ekrandan. Evet, 8.6 litre görünüyor benim ekranımdan arkadaşlar. Tabii rölante çalıştırdım ve jeneratör modunda kullanıyorum. Bunu da belirtmemde fayda var. Yani bu tüketimi daha fazla aşağılara da düşürebilirsiniz. Siz kullanıma bağlı olarak değişir. Daha sonra arkadaşlar Volvo XC90'da olduğu gibi 310 beygir artı 145 beygirlik bir gücümüz var. Toplamda 455 beygir gücümüz, 709 Nm torkumuz var. Bu hibrit sistemin toplam sunduğu. Bunu böyle söyleyebilir miyiz diye soran arkadaşlar vardı. Evet, Volvo yetkilileri bunu bu şekilde söyleyebilirsiniz diyor. Toplam aracın 455 beygiri, 709 Nm tork değeri var. Tabii XC90'a göre daha düşük ağırlığa sahip bir araç olduğu için performansı bunda daha fazla, daha böyle net hissediyorsunuz. Aynı zamanda araba böyle biraz daha yere yakın, ağırlık merkezi aşağıda, virajlarda bu arabayı sert bir şekilde sürebiliyorsunuz ve süspansiyonumuz da bu araçta gergin bir süspansiyon var. Böyle bir tık orta sert ayarlanmış diyebileceğim bir süspansiyon var. Sağa sola girdiğinizde çok fazla yatma, salınma eğilimine girmiyor. Daha böyle dinamik bir araç olduğunu hissettiriyor. Tabii böyle performanslı bir motor olduğunu söyledim ben size. Normalde bu arabada arkadaşlar biliyorsunuz Volvo'larda spor modu yok. Nasıl olacak? Bu performansı nasıl alacağız diyeceksiniz. Şimdi Volvo son yıllarda Polestar diye bir mod geliştirdi, bir yazılım geliştirdi. Bunu servislerde aracınıza ekstra ücretle yaptırabiliyorsunuz. Bu videoya özel Polestar yazılımı Konya Otokoç'ta arkadaşlar %15 indirimli. Ortalama 40.000 TL gibi bir fiyatı var. Güncel fiyatı tabii ben bunu söylüyorum ama siz bu videoyu izlerken muhtemelen fiyatı değişmiş olabilir. Bunu belirtmemde fayda var. Bu yazılımı yapıyorsunuz. %8 ile 9 arasında beygiriniz ve torkunuz artıyor. Ve yazılımlıyla yazılımsızı kullandığınızda aradaki farkı net hissediyorsunuz arkadaşlar. Sadece %8 beygir tork artışı değil, aynı zamanda şanzımana da müdahale ediyor yazılım. Şanzımandaki bu gecikmeleri engelliyor. Daha hızlı tepki vermesini sağlıyor şanzımanın. Böylece siz arabadan daha fazla keyif alıyorsunuz. Performansı sürüşlerde tatmin edici bir mod oluyor. Polestar alacağım. İleride müsait bir alanda bir 0-100 hatta 0 maksimum sürat performansı da göstereceğim sizlere. Bu Polestar'ın yanında arkadaşlar Pure diye isimlendirilen bir modumuz var. Bak orta tarafta yer alıyor. Yani Pure moduna aldığımda ne oluyor? Bu sefer elektrikli motor devreye giriyor. Benzinli motoru kapatıyorsunuz. Sadece elektrikli bir şekilde kullanıyorsunuz. İşte dışarıdan şarj edersiniz. Pure moduna alırsanız şehir içerisinde bu arabayı saf elektrikli bir araçmış gibi kullanabilirsiniz. Yakıt tüketiminiz o şekilde düşer. Bir diğer modumuz Offroad modu arkadaşlar. Offroad modu XC90'da süspansiyonlara müdahale ediyordu. Havalı süspansiyon olduğu için konforda o araç yükseliyordu, sporda alçalıyordu. Ama bu araçta Air süspansiyonlarımız yok. Peki Offroad modu ne olacak diyeceksiniz. Elektronik olarak arabaya müdahale oluyor. Motor verilerini değiştiriyor. Performansınız biraz değişiyor. Offroad'da torka ihtiyaç duyduğunuz için şanzıman aralığı o yönde çalışıyor. Elektronik bir şekilde 4 çeker sistemini dağıtıyor. Aktif 4 çeker sistemini offroad'da kullanıyorsunuz. Daha dengeli bir dağıtım oluyor. Zor engebeli şartlarda, arazi şartlarında bertaraf etmenizi arttırıyor aslında. Yani elektronik müdahaleler var. Eğim iniş sistemini aktif ediyor. Peki ben offroad almadan 4 çeker kullanamaz mıyım diyeceksiniz. Tabii ki kullanabilirsiniz. Gene Constant AWD diye bir modumuz var. Bunu aldığımızda da araba bu sefer aktif 4 çeker sistemine geçiyor. İşte virajlara vesaire girdiğinizde biraz daha arabanın tutunumunu arttırıyor arkadaşlar.
Vites topuzuyla değiştirdiğimiz bir mod var aslında, sistem var. B diye isimlendiriliyor. İşte bunu artık batarya diye düşünebilirsiniz. Brake, fren diye düşünebilirsiniz. Aşağıya çekiyorum, B'ye alıyorum. Volvo bunu aslında eskiden tek pedal sürüş sistemi diyordu. Bu geri kazanım var ya, rejeneratif enerji var ya, işte B'ye aldığımda daha fazla geri kazanım yapıyor araç. Yani tek pedalmiş gibi kullanıyorsunuz. Fren pedalini kullanmadan şehir içerisinde B modunda bu arabayı kullanabilirsiniz. İşte bunu önceki videolarda gösterdim. Belki izlemeyen arkadaşlar vardır. Gene göstererek anlatsam daha faydalı olacak diye düşünüyorum. Bak normal modu alayım, drive modunu alayım. 77 kilometredeyim, 78 kilometredeyim. Ayağımı gazdan çektim. Akıyor araba şu an. Akışta bak. Ayağım gazdan çekik bir şekilde 75'e düştüm. 73, 72. Yavaşlıyorum ama bir akışkanlık var. Tamam mı? Gene ben hızlanayım, 77'ye geleyim. Lan arabada nasıl bir güç varsa gaza değer değmez burnunu kaldırdı resmen ya. Neyse B'ye aldım şu an. Ayağımı tekrar gazdan çekiyorum. Bak frenleme yapıyorum ha şu an. Ayağımı gazdan çektim. Hatta şöyle sağ şeride geçeyim. 50 kilometre, 45. Neredeyse duracağım. O kadar bir frenleme yapıyor aslında. Tek pedal olarak kullanabilirsiniz. B'ye aldığımda gaz tepkisi de böyle biraz daha cansızlaşıyor diyebilirim. Tekrar drive moduna alayım. Şimdi bütün modları size anlatmışken Polestar'ı alıp bir 0-100 yapayım. Vitesi manuel değiştirebiliyor muyuz diye soranlar var. F1 kulakçığımız bak burada yok ama vites topuzunu sola sağa oynatarak vitesi arttırıp azaltabiliyorum istersem. Evet, yol müsait. Dip gaz yapıyorum. Çok güzel. Uf, çok iyi, çok iyi. Ve 100 kilometreye ulaştım. Oğlum ne kadar güzel performans ya. 130 kilometreye ulaştım. Abi mükemmel ya. XC90'a göre çok iyi. 180 kilometreye ulaştım bile söyleyemedim yani size. O kadar diyorum. Çok iyi bir performansı var. Bir daha yapacağım yani. Çok keyifliydi. Şöyle tekrar duralım. 1-0 180 daha yapalım. Arabanın tepkileri gerçekten çok iyi. Yani hani bu elektrikli arabalarda kesintisiz güç var ya, böyle kesintisiz bir akış var ya. Bunu yakalamışlar yani bu hibritte de bunu yakalamışlar. Güçlü bir motor olmasıyla tabii arabanın kilosunun da düşmesiyle ki XC90'da da bu çok iyiydi arkadaşlar. 5 saniye 0-100'ü var ya XC90'ın. Bilmiyorum, ben belki bununla daha kısa sürede ulaşmışımdır diye hissettim. Çünkü ben bayağı koltuğa yapıştırdı. Şöyle tekrar müsait bir yol bulayım. Size tekrar bir 0-100 performansı yaşattıralım. Evet, gene yolumuz müsait. Kökledim. Abi inanılmaz ya. Çok aşırı ivme var ya ve sarmıyor da. 100 kilometre. Dip gazım hala. 150 kilometre. Ve 180 kilometreye ulaştım. Gaz kesiyor direkt. Limitör olduğu için 180'den sonra gitmem ben diyor. Güvenlikten dolayı Volvo böyle bir limitör koymuş arkadaşlar. Yalnız şunu da söyleyeyim bak, 125-130'dan sonra rüzgar ve yol sesi biraz gelmeye başlıyor. Hani otoyol süratlerinde rahatsız eder mi böyle?
Edebilir yani, tamam mı? Otoyol süratlerinde biraz sıkıntı yaratabilir. Aracı Polestar'a aldığınızda gene sürüş ekranlarından en altında sert direksiyon diye bir buton var. Sert direksiyonu da ekstra olarak aktif edip kapatabilirsiniz. Bu arabada ne eleştirilir? Hiç mi eleştirilecek bir şey yok abi diyeceksiniz. Var. Eleştirilecek bir şey var. Telefonumu kablosuz şarja koydum. Bak ben şu an hatta şarj oluyor mu? Onu görmek için de bayağı da bir uğraşmam gerekiyor. Evet, şarj oluyormuş. Güzel, sıkıntı yok. Telefonla bağlantı kopukluğu vesaire olmuyor. Ama burası çok orta alanda arkadaşlar. Ya ben bunu pek çok araba markası incelemesinde söyledim. Sadece Volvo için demiyorum. Diğer markalarda da var. Niye böyle yapıyorlar anlamış değilim. Abi burası direkt güneş alan bir yer. Ya bu telefonlar zaten şarj olurken ısınıyor. Hele siz bir de telefondan müzik dinliyorsanız, telefonu kullanıyorsanız, konuşuyorsanız ne bileyim bağlantısız bir kablosuz bir Bluetooth'la telefon zaten ısınıyor. Bak şimdi ön tarafa döndüm. Güneş önden vuruyor bana. Ön camdan benim telefonun yarısına güneş düşüyor arkadaşlar. Ön camdan düşmese de sunroof'u açıyorum. Sunroof'tan düşüyor. Bu kablosuz şarjı buraya yapmayın işte. Ya ben bütün markalar için söylüyorum bunu. Mümkünse şuraya gizli bir şekilde hani daha gölge, daha kuytu bir yere yapmak lazım ve altından havalandırmak lazım arkadaşlar bu şarj standını. Abi yanıyor telefon, cayır cayır yanıyor. Şarj etmek istiyorum ama yaz aylarında maalesef bu güzel olanak kullanışsız oluyor. Bunu eleştiri olarak söyleyebilirim. Telefonu kabloyla bağlıyoruz. Kablosuz bir şekilde bağlayamıyoruz. Bunu eleştiri olarak söyleyebilirim. Ortadaki multimedya ekranını daha fazla böyle özelleştirmek istiyorum. Oyuncağının daha çok olmasını istiyorum. Ambiyans aydınlatma daha çok olsun istiyorum. Bunlar eleştirilebilir detaylar arasında. Rakiplerine göre artı olarak, rakipleri dediğim Mercedes, BMW ve Audi'ye göre artı olarak arkadaşlar. Standart bir donanımı var, bir çizgisi var. Öbür firmalar gibi böyle işte yok şunu al, bunu al, bunu opsiyon olarak ekle. Bu dalaverelere, oyunlara çok fazla girmiyor Volvo. Size diyor ki kardeşim benim arabam bu. Oldukça dolu bir araba, istiyorsan jantını değiştir bunun. Hani çok fazla sağla solla ilgilenme diyor. Bu yönden güzel. Donanım anlamında güzel. Güvenlik anlamında tartışmasız iyi. Tartışmasız iyi. Pek çok arabada, bu arabada bulunan artık güvenlik ekipmanları standart biliyorsunuz. Şerit takip, çarpışma uyarı, kör nokta uyarı vesaire sabit ama Volvo farklı arkadaşlar. Kesinlikle farklı. Ben bu arabaların diğer inceleme videolarında kanala attım. Instagram'dan shorts videosu olarak attım. Şerit takibin şehir içerisinde nasıl çalıştığını, gerçekten şeritleri hem ters ışıkta iyi okuyor, hem şeritler silikken iyi okuyor, hem de trafiği çok iyi kontrol ediyor arkadaşlar. Tam otonom sürüş diyemem, yarı otonom sürüşü harfiyen sağlıyor diyebilirim bu araç. Ama en önemli olayı motoru. Kesinlikle bu recharge motoru arkadaşlar. Hem dışarıdan şarj edebiliyorsun. Yani benzinlinin kolaylığını sağlıyorsun. Elektriklinin ekonomisini ve performansını aynı anda size sunabiliyor. Evet, umarım kafamdaki her şeyi söylemişimdir. Gene de böyle atladığım bir şey varsa yorumlar bölmesine yazabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Sizlerden ben de bir şey rica edeceğim. Bak, videoların izlenmesi güzel. Büyük bir kitleye hitap ediyoruz. İzleyen arkadaşların çoğu, çoğu dediğim olay %96'sı abone değil.
Arkadaşlar sizlerin desteği önemli. Bak abone olmanızdan böyle bir bizim maddi kazancımız yok ki ben markalardan da böyle reklam ücreti adı altında inceleme yapmıyorum. Artısını eksisini söylüyorum. Olabildiğince objektif size otomobil anlatmaya çalışıyorum. Bunun karşılığında ama abone olup da elimin de güçlenmesi lazım. Benim gaza geliyor olmam lazım açıkçası. Sizden bunu rica ediyorum arkadaşlar. Şöyle sol alt köşeden ücretsiz bir şekilde abone olursanız, videoyu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalacağım. Bunu dedikten sonra videoyu bitirebilirim artık. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.